Merhaba arkadaşlar, 4 Mayıs NEGO denemesinin İngilizce sorularını çözeceğiz. İlk sorumuzda kimin bir cep telefonu görüşmesinde cevap veren taraf olmadığını ya da işte bir alıcı olmadığını soruyor. Baktığımızda sırayla Kate'in bir receiver kendisine gelen birine cevap verdiğini, nasıl yardımcı olabileceğini sorduğunu düşünüyoruz. Buna göre Kate değildir, A seçeneği değildir. B seçeneğinde Elisa'ya baktığımızda ise birine bir süre telefonda kalmasını ve birini bağlayacağını söylüyor. Elisa değildir, o da bir sekreterdir. Gina'ya baktığımızda ise kendisinin bir rezervasyon yaptırmak istediğini, yarın akşamki parti için bir rezervasyon yaptırmak istediğini söylediğini belirtiyoruz. Kendisi bir diğerlerine göre bir şey değildir. Bir rezervasyon yaptırmak isteyen bir müşteri gibi görüyordur. Bir arayan taraf gibidir. Sue'da ise telefonu kapatmamalarını ve belli güvenlik için belli başlı sorular soracağını şey yapıyor, söylüyor. Buna göre doğru cevabımız C seçeneği Gina'dır. İkinci soruda hangisi Ruth'un şeyini tamamlar diyor. Ruth genel olarak internet hakkında düşüncelerini belirtiyor. Ve diyor ki I spend lots of time on internet. İnternette pek çok zaman geçiririm. I blah blah my photos on my social networking sites diyor. Buradan baktığımızda download olmaz, register olmaz, kaydolmak, attach demek bu da uygun değildir. Hepsi uygun değildir. Upload ise en uygun seçenektir. Çünkü özellikle sonrasındaysa işte sonrasında arkadaşlarının fotoğraflara yorum yaptığını işte ve onları okumaktan memnun olduğunu belirtmektedir. Yani parçaya göre en uygun seçenek fotoğrafları yüklemek olan A seçeneği olur. Üçüncü soruya baktığımızda George'un Marrakeş'e bir geziye gittiğini, bir tura katıldığını ve orada 3 gün geçireceğini belirtiyor. Sorumuz ise George bought give on Marrakech for his family nokta nokta. Ailesi için şu zaman hediyeler alır nokta nokta diyor. Baktığımızda on his last day 3, baktığımızda son günde Wednesday'de herhangi bir bununla alakalı şey yok. Doğru değildir.
After he went to mountain. Mountain'a baktığımızda yine Wednesday'de son günde climbing Mount Toubkal. Bu da doğru değildir. C seçeneğinde on his second day, Tuesday. Bakıyoruz looking for souvenir. Hediyelik eşyalara bakmak. En uygun seçenek bu gibidir şimdiye kadar. On Monday during the Berber Houses. Bununla alakalı bir şey yoktur. En uygun bununla alakalı Berber House'da herhangi bir hediyelik eşya bakacağına dair bir bilgi yoktur. Ama Tuesday'de özellikle bununla alakalı bir şey vardır. Bu açıdan C seçeneği doğru cevaptır. Which of the following completes the dialogue above? Yukarıdaki diyaloğu hangisi tamamlar? Baktığımızda bir baba oğul diyaloğu. Okulda herhangi bir arkadaşın var mı Dave? Üzgünüm ama hiç yok. Neden? Çünkü diyor. Yani yukarıda olmadığını belirtiyor. Burada da işte bu olmamasının sebebini arayacağız. I share similar interests with everyone in the class. Bu uygun değildir. Hani herkesle ortak ilgi alanlarının olmasıyla hiç arkadaşının olmaması tam tersi çelişen. I don't trust anyone in my classroom. They are unreliable. Kimseye güvenmediğini söylüyor. Bu seçenek uygun olabilir. We get well in Bob. He is really good friend. Bu da uygun değildir. Hiç arkadaş olmadığını belirtiyor ve neden arkadaş olmadığını belirttiği bir cevap arıyoruz burada. Pete is really honest and I always count on her. Bu da yine uygun değildir. C seçeneğiyle aynı anlamı, C seçeneğiyle aynı sebeplerden ötürü D seçeneği de uygun değildir. Kısaca. B seçeneğimiz doğru cevaptır. Beşinci soruya baktığımızda Alex and Amelia went camping at the weekend. Alex wanted Amelia to prepare camping bag. However, Amelia put something in that bag they will not need at the campsite. Bir hafta sonu bir kampa gittiklerini iki kişinin, Alex ve Amelia'nın ve Amelia'nın kamp çantasını hazırlarken içine gereksiz bir şey koyduğunu söylüyor. Neler aldığını soruyor burada Alex ve Amelia sıralıyor. Bir pusula, ip, kibrit ve iki bilet. Burada da işte nokta nokta içerisinde gereksiz olan şeyin ne olduğunu yine soruyor soru bize. Baktığımızda pusulanın, kibritlerin, ipin, halatın ya da hepsinin kamp ihtiyaçları olduğunu söyleyebiliriz. Lakin ticket'ın kampla herhangi bir şey yoktur. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Which of the following chores does the wife want her husband to do? Aşağıdaki seçeneklerden hangisi eşinin kocasından yapmasını istediği ev işleridir? Baktığımızda you can mop the floor if you want diye belirtiyor. İstersen yeri paspaslayabilirsin diyor. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir. Diğer seçeneklerle alakalı bir şey yoktur. Kocasının yapmasıyla alakalı. Doğru cevap B seçeneği. Evet. What is the chef doing above? Yukarıdaki şef ne yapmaktadır? Gördüğümüz gibi limonun suyunu sıkıyor. Buna göre doğru seçeneğimiz squeezing the lemon D seçeneğidir. Diğer seçeneklerde ve belirttiği şeylerse işte limon suyuyla hamur yoğurmak, bu belirtilmemiştir. Yukarıdaki seçenek uygun değildir. Yemeği daha baharatlı hale getirmekle alakalı da herhangi bir şey yok. Measure kullanmıyor. Measure da değil yani. En uygun seçeneğimiz D seçeneğidir. 8. sorumuzda uzun bir diyalog var ve aşağıdakilerden hangisi diyalogdaki boşluklu yerlere, boşluktaki sorulara uygun değildir sorumuzda. Baktığımızda seçenekleri Have you ever been to Antalya? Buraya uygun değildir. Buraya uygundur daha doğrusu. Hatta en baştan bakacak olursak Welcome our agency, how may I help you? Ajansımıza hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Bir tatil istiyorum ve önerilerinize ihtiyacım var diyor. Okey, nokta nokta ve bir soru. I haven't, I don't know where to go. Hayır. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Yine bir soru. Sea and sand. I mean, I love spending time at sea. Denizi ve kumu sevdiğini söylüyor. Denizde zaman geçirmek istediğini belirtiyor. Sonrasında yine nokta nokta I haven't been there before. Orada daha önce bulunmamıştım diyor. Sonrasında ise çok bir şeyimiz yok. Şimdi seçeneklerimize tekrar geri dönecek olursak A seçeneğinde Have you ever been to Antalya? Burada ofiserin söylediği şeye uygun olabilecek bir seçenektir. Hani sorduğu orada daha önce bulunmamıştım denebilir. Bunların hepsinde yine olabilir ihtimalini değerlendirip en uygun olanı şey yapacağız. Have you ever tried traditional food there? Herhangi bir yemekle alakalı burada bir cevabımız yok. Bu açıdan bu pek olumlu değildir.
Have you decided the destination? Baktığımızda have you decided destination? Şuradan kalem rengimi değiştireyim. Have you decided the destination? Yani nereye gideceğinize karar verdiniz mi? Baktığımızda buraya uygun bir sorudur. Hani ilk boşluğumuza uygun bir sorudur. Hayır. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Bu da olabilir. What kind of holiday would you rather to go? Nasıl bir tatile gitmeyi tercih edersiniz? Yine bu soruda bu sefer ikinci şeye uygundur. Buraya uygundur. Burada da işte sonrasında anlatıyor nasıl bir tatile gitmek istediğini. Bu da uygundur. Bunlara göre en uygun seçeneğimiz B seçeneğidir. B seçeneğimiz doğru cevaptır. Dokuzuncu soruya baktığımızda çiftçinin yukarıdaki konuşmasına göre iş hakkında ne söyleyebiliriz? İşçi işini anlatıyor. Bir çiftçiyim, erken kalkarım ve geç saatlere kadar çalışırım diyor. 15 ineğinin 100 koyununun olduğunu çiftliğinde belirtiyor. Pek çok zor ve tehlikeli görevinin olduğunu belirtiyor. Baktığımızda he is an adventurous job, çok hani macera dolu bir iş olarak betimlenmemiş esasında. An adrenaline junkie, adrenalinle alakalı ya da adventurous'la alakalı yine herhangi bir şey yok. He has a challenging job. Evet, challenging zor demek. Zor bir işi var. İşte çok erken saatlerden çok geç saatlere kadar çalışıyor. Bu olabilir deriz. He has an amusing job. Bununla alakalı ise parçada herhangi bir bilgi yok. Bu açıdan doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 10. sorumuza bakarsak ise hangi spor olduğunu sormuş. It's an extreme sport olarak öncelikle belirtiyor. Bir yükseklik sporu olduğunu belirtiyor. Buradan motor racing elenir. You don't use parachute while doing it. Yaparken paraşüt kullanmazsınız deniyor. Buradan baktığımızda parasailing and skydiving de eleniyor. Hang gliding, yani hang gliding'de ise herhangi bir paraşüt kullanılmadığı için doğru cevabımız A seçeneğidir. Denememiz bitmiştir. Sonraki sınavlarınızda başarılar. İyi günler.